7'den 70'e herkesin tercihi Barbun'un çiftliği.
Barbun'un Çiftliği'nin katkılarıyla sunduğumuz Ayvalık'a Sorduk programına hoş geldiniz. Bu hafta ne sorular sorduk ne cevaplar aldık. İzleyelim görelim. Nasılsın?
Sağ olun, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim abi. Sana sorum şu. Açık ilişki diye bir şey var. Nedir biliyor musun?
Hayır.
Ne olabilir sence?
Bilemeyeceğim.
Ne olabilir?
Sevgi olabilir. Aşk olabilir.
Başka? Başka?
Hoşgörü olabilir.
Olabilir.
Evet.
Aslında ne biliyor musun? Bir erkek ve kadının ilişkisi var ya. Bu birden fazla bireyle oluyor. Açık ilişki dedikleri şey bu. Yurt dışında böyle yaşanıyor.
Allah Allah, bilmiyorum. <laughs> Evet, değil.
Kültürümüze uygun.
Bizim kültürümüz uygun değil.
Bence de. Ben de katılıyorum. Peki çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir kere kamerayı üfler misin? Nasıl gidiyor?
<laughs> Aynı. Çok utandım şu an.
Olmaz bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Sana sorum şu. Açık ilişki nedir sence?
Açık ilişki aklıma gelmiyor.
Ne olabilir sence? Sevdiğini sen paylaşır mısın?
Sevdiğim paylaşma tabii.
İşte bu iki kişi değil 3-4 kişilik bir ilişki düşün. Aynı anda 3 kişi.
<laughs> Aklıma geliyor abla.
Yani senin sevgilin var ama onun da sevgilisi var ama sen buna sıkıntı yaratmıyorsun. Senden başka sevgilisi de olabilir mesela.
Olamaz abla.
Olamaz değil mi? Bizde öyle bir şey olmaz.
Benim için olamaz. Öyle bir şey.
Gebertirim.
Tabii abla.
Yolarım.
Her zaman.
Peki teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kal. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun, siz?
Ben deyim teşekkürler. Buyurun. Size sorayım.
Siz sonra ben sıradayım.
Tamam o zaman süper. Sence açık ilişki nedir?
Abla tam adamına sordun.
Nedir?
<laughs> Açık ilişki.
Evet.
Yani çok bir şey çağrıştırmıyor açıkçası ya.
Var bir şey çağrıştırıyor ki böyle gülüyorsun pis pis. Var bir şey.
Yani açık, yani açık ne olarak açık yani?
Sana göre nasıl açık ilişki olur?
Her şeyi karşı tarafın bilgisi dahilinde yapmak falan gibi bir şey.
Değil.
Her şey saydam olmak.
Senin bir sevgilin var, onun da sevgilisi var. Yani aslında tek bir sevgilin yok. Birden fazla sevgilin var ve sorun yaratmıyor kız arkadaşın.
Yani sorun yaratır ya.
Şunu mantıklı geldi. Yaratmıyor işte, bu açık ilişki oluyor.
Ha, öğrenmiş oldum ben de hiç.
Sevdiğini paylaşır mısın sen?
<laughs> Yok yani.
Olur mu öyle şey desene oğlum, bir sert ol ya. Biraz şey de olur mu öyle şey, hayırdır falan.
Ya derim yani, evet.
De bakayım bir.
Olur mu öyle şey?
Ay, bu kadar tatlı söylersen olmaz o iş.
<laughs>
Peki çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hangi kanal abla?
Papalina TV takip etmeyi unutma.
Tamamdır.
El salla bir de.
Çıkacağız mı abla?
Çıkacağız.
Ünlü olacağız.
Kapağı seni koyacağım.
Harbi mi?
Seni ünlü yapacağım.
Abi, Instagram'da söyleyeyim mi?
Zeki Müren de bizi görecek mi? Söyle.
Eray Fakiç takip edin.
Açık adres. Buyurun takip edin.
<laughs> Çok sağ olun.
Kanala hadi bir de onu da yap. Kanala abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın de.
Kanala abone olun. Videoları takip edin. Harika videolar var. Takipte kalın, beğenin.
Nice bence. Görüşürüz.
Abla, ben de eskiden YouTuber'dım biliyor musun?
Oo.
Sosyal deney çekiyordum.
Bu böyle ol zaten. Olman lazım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben kamera arkası konuşuyorum.
Olmaz öyle. Olmaz öyle.
Ben göstermek istemiyorum.
Abla böyle erkek olur mu?
Nasıl?
Adam sakin sakin Sevgilisini
Nonni ya.
Ya böyle konuşması kolay, orada görürüz yani değil mi?
Değil mi?
Yani.
Abla bu çok iyi bizim abla. Ne abla?
Abla Papalina TV hepiniz takip ediyorsunuz, tamam mı? YouTube.
Kim?
Şu an hemen.
Tamam gel.
Hemen beğenin bakayım hadi abone.
Abla kaç takipçi var?
Bak bakalım kaç var.
Ne adı ne? Nereden takip ediyorsun?
YouTube. Nasıl gidiyor kızlar?
İyi gidiyor. Güzel.
Soruma geliyorum. Açık ilişki nedir? Bence anlatırsınız.
Açık ilişki yani hangi çerçeveden?
Kadınla erkek arasında geçen. Bir kadın bir erkek.
Açık ilişki benim şeyimde birbirine saygı duyan iki insan, değer veren iki insan ve yüzsüzlük yapmadığın sürece hani güven problemi olmayan, toksik olmayan açık ilişki bence sağlıklı bir ilişki.
Ama bu açık ilişkiden kastım şu. Senin sevgilin var, sevgilinin bir tane daha sevgilisi var ve sen bunu sorun etmiyorsun.
Hayır, asla.
Ben yok, ben öyle şeylere karşıyım, ben sevmiyorum.
Ama olur mu öyle şey ya?
Olur, olmaz bence. İlişki dediğin zaten bir kişiyi seviyorsan diğer kişiyi hani...
Paylaşabilir misin?
Hayır, paylaşamam.
Zaten tek bir şeye bağlı olması gerekiyor. Sadık olması lazım.
Olmaz bence. Olanlara olur diyenlere buradan bir cevabınız var mı?
Saçmalık bence ya. Çünkü olmamalı. Çünkü zaten çocuk seni sevmiş. Niye başka birini daha yanında tutmak istesin ki? Açık ilişki bence o konuda.
Olursa zaten sevgi değil yani bu.
Aşkılık onu
Evet.
Bence biraz ihtiyaç için yapılan bir şey açık ilişki. O yüzden kendinizi kullandırmayın <laughs> derim.
Böylelerine naş deyin.
Bence de. Yok, no, istemiyorum.
Çok teşekkür ederim kızlar. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Teşekkürler. Sorum şu. Açık ilişki nedir?
Hiçbir bilgim yok. Ben fazla ilgilenmiyorum o işlerle. Hiçbir bilgim yok.
Bence?
Yani başkalarıyla yatmak, anladın mı, ilişki içinde başkalarıyla yatmasına izin vermek.
Peki sence? Evet bak, senin ilişkin var, senin sevgilin bir tane daha var sevgilisi ve sen bunu sorun etmiyorsun.
Bir de yatıyorlar yani, anladın mı? Sen sorun etmiyorsun.
Sen daha iyi anlarsın o işlerden.
Peki buna karşı mısınız siz?
Karşıyım.
İnsan sevdiğini paylaşır mı ya?
Neden başkasıyla yatıyor?
Hayda, çok açık cevabı, çok açık sözlüsün. Tebrik ederim. Senin soruna cevabın var mı?
Ya karşı olması gerekiyor zaten böyle.
Değil mi?
Bana kalırsa yani.
Neden karşı? Bir kardeş evet diyor, bir kardeş hayır. Neden peki böyle ayrı düşünüyorsunuz?
O hastanede karışmış zaten. <laughs> Ben
Seni reddetti şu an.
Hayır, ikimiz de aynı cevabı verdik ki.
Hayır olmaz diyor, sen olur diyorsun.
Olur demedim ben. Olmaz dedim.
Dedin.
Hayır.
Dedin.
Benle yatsın dedim başkası.
Herkes de dedi.
Hayır, herkese demedim.
Şaka yapıyorum.
Ama.
Tamamdır, görüşürüz, teşekkür ederim. Aklını bulandırdım ama bir tık. Merhabalar, soru sorsam cevaplar mısınız? Peki, teşekkürler. Karavana. Nasılsın?
İyi misiniz? Nasılsınız?
Ben deyim, teşekkürler. Sorum şu, açık ilişki nedir sence?
Partnerlerden ikisinin bir ilişkide başka insanlarla birlikte olabildiği bir ilişki türü.
Aynen. Sen peki bunu doğru buluyor musun?
Yani doğru bulmak değil bence. İnsanlar istediğini yapabilir. Sadece benim için tercih edebilir bir şey değil.
İnsan sevdiğini paylaşır mı ya?
Bilmem. Yani sevgi nasıl tanımladığına göre değişir.
Doğru, çok zeki bir kızsın. Teşekkür ederim cevabın için.
Rica ederim.
Görüşürüz, hoşça kal. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkürler. Sorum şu.
Elimde gülle yakalandım ama olsun.
Evet, fark ettim.
Aynen.
Açık ilişki nedir sence?
Açık ilişki çok yanlış bir yerden sordum ya. Ben bunu nasıl cevaplayayım?
Sence nedir?
Takılmalık gibi bana öyle geldi.
Yani senin de sevgilin var, onun da sevgilisi var. Rahat rahat takılıyorsunuz.
Yani şimdi yayınlayacaksınız ama fuck buddy gibi bir şey işte.
Olur mu öyle şey sence?
Kişiden kişiye değişir.
Senin tercihin ne?
Yanlış.
Yanlış değil mi?
Gereken bir şey.
Sen sevdiğini paylaşır mı?
Sadık olacak insan sevdiğine.
Olur mu öyle şey ya?
Tabii.
Otobüs şeyi gibi.
Yani.
Yani teşekkür ederim cevabın için.
Kendinize iyi bakın. Bu arada Sarımsak'ın en güzel mekanı Baron Beach.
Elinde gül...
Herkesi bekleriz. Eğlencenin tek adresi.
Güzel. Elinde gül olan bir adam zaten buna evet demezdi.
Tabii ki de.
Teşekkürler, görüşürüz.
İyi akşamlar.
Nasılsınız? Afiyet olsun.
Birlikte olsun, buyurun.
Abla sana sorum şu. Açık ilişki diye bir şey var. Nedir sence bu? Nedir biliyor musun? İlişkide başka arkadaşlıklara da onay veriyorlar. Yani bir insan birden fazla insanla birlikte olabiliyor. İlişkinin içinde bulunabiliyor. Sen buna ne dersin? Ne yorumlarsın?
Sapıklık derim, başka bir şey.
Değil mi? Olur mu öyle şey? Bizim kültürümüze de uymuyor.
Bence de.
Bunu yaşayanlara ne demek istersin buradan?
Herkesin özel hayatı ya. Beni ilgilendirmez.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun, iyi tatiller.
Buyurun.
Görüşürüz, hoşça kalın. Sorum şu, açık ilişki diye bir şey var. Nedir sizce bu?
Ne demek açık ilişki?
Mesela siz evlisiniz ama evliyken aynı anda birden fazla hayatınızda bir insan da olabilir. Böyle bir kavram türedi. Sizce bu nasıl bir kavram?
Bize ters bir kavram.
Değil mi? Aile bizim öğrendiğimiz örf adetlere de uygun değil.
Evet.
Siz bunu yaşayanlara buradan ne söylemek istersiniz?
Yani herkes özgür, yani onlara kimseye karışamayız. Özgür bir ülkede yaşıyoruz. Ama bize uymuyor yani, bizim aile yapımıza.
Yapımıza ters. Biz Türkiye
De yaşayan insanlar tamam, herkes özgür ama bizim toplumumuz bunu kaldıramaz zaten. Bizim kültürümüze ters, bizim kendi yaşadığımız ailemize de ters. Ama yine de herkes özgür, herkes istediği gibi yaşayabilir.
Teşekkür ederim. Çok tatlı bir ailesiniz bu arada. Teşekkürler. İyi tatiller.
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkürler. Açık ilişki nedir sence?
Biriyle birlikteyken, romantik bir ilişkideyken başkalarıyla sadece cinsel ilişki kurabilmeye açık ilişki denir.
Sence güzel bir şey mi bu?
Duruma göre değişir.
Bu nasıl bir cevap?
Karşı taraf, senin karşındaki ilişkindeki kişi bunu kabul etmişse, sen de bunu onaylayabiliyorsan olur.
Sen kabul ediyor musun?
Ben etmem.
Neden?
Bana yanlış geliyor. Bana göre çok eşlilik yanlış geliyor. Bence bizim doğamız tek eşliliğe uygun.
İnsan sevdiğini paylaşamaz.
Aynen öyle.
Peki, çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Açık ilişki nedir?
Vallahi çok yorgunum.
Soruyu söyle, cevabı söyle, tamam diyeceğim.
Açık ilişki mi?
Evet.
Bir sürü şey var yani.
Bir insanla sevgiliyken hayatına daha fazla insan alabiliyorsa bu açık ilişkidir. Buna karşı mısın?
Yani tabii ki de.
Neden?
Hayatında neden birden fazla kişi olsun? Bir kişi varken niye başkasını alasın?
Bence de erkek cevabı mis gibi cevap. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bayın. Sizi de buldum sonunda. <laughs> Barbun'un çiftliğinin katkılarıyla sunduğumuz Ayvalık'a Sorduk programımızın sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.